Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te PES iki bin on altı My Club oynamaya devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Yani maşallah diyelim arkadaşlar, PES iki bin on altı My Club serisinin bir ve ikinci bölümüne inanılmaz bir izlenme rakamı geldi. Ben normalde FIFA'cıyım biliyorsunuz, FIFA oyunları oynuyorum. Yaklaşık on aydan beri sürekli FIFA videosu atıyorum ve PES on altıya bu kadar talep geleceğini hiç tahmin edemezdim. İki videoda rahat otuz bini geçti. Zaten otuz bin aboneyiz. Çok enteresan bir izlenme rakamına sahip PES on altı ve sürekli bana mesaj geliyordu. Abi ne zaman devam edeceksin, ne zaman devam edeceksin? E ben oynamayı bilmiyorum ki, nasıl devam edeyim? Şimdi online maç yapacağım sizinle beraber. Adamlar bana dört beş atacak. Ben zevk almadığım bir şeyi nasıl oynayayım? Neyse, umarım siz zevk alırsınız. Ama bu maçtan önce sizlerle beraber bu elimdeki G P'lerle paket açacağım arkadaşlar. Top açacağım. yüz kırk beş bin G P'm var. Yani on dört tane değerli top açabiliyorum. Şu sözleşmelere gelelim. Zaten bizim takımımızda Pirlo var, Messi var. Messi gibi bir oyuncu çıkmış. O da e, büyük bir tesadüf. Artık benim ba- balım mı diyeyim bilmiyorum arkadaşlar. Messi çıktı bize. Pirlo var, Messi var, Neymar var, Colin Kazım var. Onun dışında birkaç oyuncu daha var. Şu sözleşmelere gelelim. Ben birkaç maç yaptım sizden habersiz. Her maçtan sonra bir yetenek avcısı veriyor size. Onları da açalım. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Bakın, vatandaşlık bölge Kuzey ve Orta Amerika, Güney Amerika'dan bir oyuncu. Birden fazla da seçebiliyorum. Teker teker bunları bir açalım arkadaşlar. Görüşme isteğine basmak için kareye basıyorum. Ve oyuncuları teker teker açıyoruz. Yanlış değil değil mi? Evet, top açıyoruz burada. Tamam. Siyah da gelebilir, sarı da, kırmızı da. En değerli top siyahmış. Bu tüyonuz için, bilgilendirmeniz için teşekkürler. Hep beraber durduruyorum. Bastım. Bakalım kim geliyor. Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Kim bu? Desabato diye bir oyuncu. Stoper altmış beş. E, iyiymiş. Benim kadrom şu anda çok kötü. Hemen My Club üyeleri için ekle diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar da FIFA'daki paket açma gibi oldukça heyecanlı. Tekrar görüşme isteği diyorum. Devam ediyoruz. Merakla bekliyorum. Start'a bastık. Bunun hızını filan e, ayarlayabilirsek aslında. Dur bakalım siyahta duracak mı? Durdurdum arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. En azından bir sarı. Ne durmaz bir top bu ya. Arkadaşlar yine kötü bir top geldi herhalde. altmış beş S F Leandro Damiano, Damiao, Brezilyalı, Cruzeiro'da oynayan bir oyuncu. Bunu da kadroya katıyoruz. Devam edelim. İkisini bir seçince ne olacak? Bir deneyelim bakalım. Bunu da öğrenmiş olurum. Tüm şartlar eşleşsin. Bazı şartlar eşleşsin. Bir deneyelim. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Yorum bekliyorum sizden. İki topu birleştirmek daha mı iyi oluyor acaba? Tek bir oyuncu mu verecek acaba iki oyuncu yerine? Durduruyorum arkadaşlar. Acaba bu bittikten sonra hemen bir top daha mı açacağız?
Beyaz top geldi. Beyaz topta kim var? El Hasan diye bir oyuncu. Demek ki beyaz en kötü topmuş. elli yedi. MyClub üyeleri için ekle diyorum. E bir topun boşa mı gitti? Vallahi bir topun boşa gitti arkadaşlar. Teker teker açsak daha iyi olurdu herhalde. Özel temsilcimiz var mı? Evet. Yok. Buradan alabiliyoruz. İşte başarılı anlaşma olasılığı var. yüzde on beş siyah top çıkma olasılığı var. En iyi temsilci diye bir şey var burada. Ee, forvet, orta saha, defans, kaleci. Bir saniye. Burada buradaki neydi? Özel temsilci. Buradan ne çıkıyor peki? Satın alım sınırlamaları. Bir tane var herhalde arkadaşlar. Evet, bir tane özel temsilcimiz var bizim. D P bir yazıyor. Buna bir basalım. Parayla alalım. G P ile ödeyelim. Sanırım bunu aldıktan sonra burası bitecek, gidecek. Basıyoruz arkadaşlar. Takımımız için hayırlı bir seçim olması dileğiyle. Her taraf sarı. iki üç tane de siyah var. Durdurdum arkadaşlar. Büyük bir heyecanla gelecek top bekliyorum. Bak bu sefer çok çabuk durdu. Sarıda durdu. Kim bu? Kim lan bu? Danilo Pereira. yetmiş sekiz defansif orta saha. Portekiz, Portolu oyuncu, ön libero. Hoş geldin. MyClub üyeleri için ekle diyorum. Kadromuz böylelikle... Şu... Ha, bu hiç gitmiyor. Özel temsilci buradan da açabiliyoruz. Nereden geldiği belli değil. Ama buradan en iyi temsilciyle istediğimiz mevkide oyuncu seçebiliyoruz. O zaman biz bir tane forvet alalım. Hadi bakalım. Boş yeriniz olmadığı için daha fazla oyuncuyla anlaşma imzalayamazsınız. Aa, şimdi bunlarla uğraşmam lazım. Bir saniye. Messi, Neymar. Neymar bizde kiralık arkadaşlar. Yani üç maç sonra elimizden gidecek. Bunlar kiralık değil. Çünkü bakın Messi'nin yanında Messi yazıyor. Neymar'ın yanında kiralık yazıyor. Kaç maç kaldığı da kadroda yazıyordu. Burada şu anda göremiyoruz. Her neyse, Pirlo, Viviano diye bir kalecimiz var. Kalecimiz de iyiymiş. Biz en aşağıya bir inelim arkadaşlar. Şu elliliklerden kurtulalım. Çok güzel oyuncular açacağız zaten. Bunu ne yapalım? Antrenör yapalım. Evet diyelim. Şunları da antrenör yapalım. Şimdi üç tane antrenör yaptıysam üç tane kadro boşluğum açıldı mı? Yoksa antrenörleri de mi kullanmam gerekiyor? Hemen gidelim. Sözleşme bölümüne gelelim. Bir tane forvet basıyorum. Evet. G P ile ödüyorum arkadaşlar. Basıyoruz. Bakalım kim gelecek? Merakla bekliyoruz. Toplar dönmeye başladı. Hadi bir tane siyah top durduralım arkadaşlar. Bastım. Bekliyoruz. Siyah. Siyah. Ah, siyah geçti.
Bir de anladığım kadarıyla oyuncuları sadece Piatti geldi arkadaşlar. Sol açık. Piatti, Arjantin. Tamam, güzel. MyClub üyeleri için ekle diyorum yine. Devam ediyoruz. Oyuncuları sadece buradan alıyoruz değil mi? Yani para, paramızla açık arttırma usulü değil. Şeydeki gibi, Ultimate Team'deki gibi. G P ile ödüyorum. Devam ediyoruz. Bir top daha açıyorum. Start'a bastık. Haydi. Bu Kırmızı Kep aboneleri için otuz bin aboneye özel bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Haydi siyah top. otuz bin kişi için siyah top bekliyorum. Yine sarı geldi ya. Bu da para tuzağı ya. <laughs> Kim geliyor? Iborra. İspanya, Sevilla'nın futbolcusu. Bir tane defans alalım. G P ile ödüyorum. Evet diyorum. Merakla bekliyoruz. Bunu da kim için açalım? Bunu da Bobby için açıyorum arkadaşlar. Bobby için bastım. Bakalım kim gelecek? My Club takımımıza, My Club'ımıza daha doğrusu yine sarı top. Oğlum bir tane siyah top gelse mutlu olacağım ama. Fontas, stoper. İspanyol. Ekle diyorum. Muhtemelen hakkımız bitti. Yine antrenör yapalım arkadaşlar. Almayacak, evet. Ee, yer alabiliyor muyuz? Kadromuzu arttırabiliyor muyuz? Ultimate Team'de öyle seçenekler var. FIFA'da. Bunda var mı? Bir saniye. My Club mağazası. Heh, oyuncu yuvalarını arttır. Basıyorum. otuz beşten kırka. Aa, çok iyi. O zaman beş bini bir saniye G P ile ödeyelim. Evet. kırk oyuncumuz var. Çok güzel ya. Bakın bunu iyi ki akıl ettim. kırktan kırk beşe yükseltebiliyor muyum oyuncu yuvaları? Tamam, çok güzel. Tam artığım zaten üç bindi. Tamam arkadaşlar, on oyunculuk yer açtık. Zaten üç tane açmıştık. Tam on oyuncu daha açabiliyorum. Çok büyük bir tesadüf. Artık rahatlıkla on tane oyuncu açabileceğim. Menajer nasıl alıyoruz bu arada? Menajerimizde de bir sıkıntı var. He, bunları G P ile alamıyorum. Evet, G P ile alabileceğim menajerler de var. Hamza Hamzaoğlu var. Oo. Bu arada güncellemeyle sanırım oyuna Galatasaray da dahil oldu. Tamam, biz e, şu altın, altının adı ne? My Club parası herhalde. Onlarla alırız. Devam edelim. Bir defans daha seçelim arkadaşlar. G P ile ödüyoruz. Evet diyorum. Haydi bir siyah top gelsin. Bastım. Biraz dönsün. üç saniye sonra durduracağım. bir, iki, üç. Bazen bas... Ya bunların tamamı ayarlanmış zaten değil mi? Bizim böyle dönmesini beklemekle ya da oradaki hesaplamayla hiçbir alakası yok. Bazen basıyorum anında duruyor. Show. İngiltere, Manchester United. Bir tane daha orta saha alalım. Orta sahası kalabalık bir takım yapmak istiyorum. Deli gibi top açıyoruz. Hemen bastım arkadaşlar.
Haydi siyah. Haydi siyah. Bir tane siyah gelsin. Siyah. Vallahi siyah geldi arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Orta sahada kim geliyor? Ronaldinho mu lan? Bosufa. <laughs> Faslı oyuncu. seksenlik oyuncu geldi arkadaşlar. Oh. Tamam, en azından seksenlik oyuncu geldi. Bir orta sahada yüzde on beş ihtimal. G P ile ödüyorum. Evet diyorum. Haydi bir kere daha siyah top gelsin ya. Haydi hemen durdurunca demek ki geliyormuş. Bekliyoruz arkadaşlar. Yine siyah gelecek. Ah sarı. PES United. Haydi bakalım. McKay. Makay ya da Avustralya Makay. Devam edelim arkadaşlar. Bu kadroyla oynamak istiyorum. Evet, kadromuz genişliyor. Forvet, bir tane forvet alalım. Aslında çok forvet almamıza gerek yok. Messi'miz var. Defans. Hemen durduruyorum tekrardan arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Siyah. Siyah. Ah arkadaşlar, siyah sarı siyah sarı siyah. Tuttuk, arada durdurduk. Olamaz. Siyah düşme olasılığı yüksekti. Paç. Şili. Ya da Puç. Paç'tır herhalde. Bu sefer defans alalım. Defansımız hiç yok. Son altı topumuz. Haydi bakalım. altı top. Yine hemen durduruyorum arkadaşlar. Bastım, durdurdum. Aa, durdurmamışım. Şimdi durduruyorum. Yine sarı top. Kim çıkıyor? Bakmıyorum. Birazdan bakacağım. Burdisso, Arjantin, Genoa, yetmiş yedilik stoper. İyiymiş. Ekliyorum. Birazdan sizlerle beraber bu oyuncuları kadroya entegre edeceğim. Bir tane daha orta saha. beş orta saha ile oynamak istiyorum. üç defansımız olabilir. Bir defans daha açacağım. Kalecimiz zaten var. Hemen basıyorum. Durduruyorum. Sizin için arkadaşlar. Yine sarı top. Bak bu hemen durdu. Biraz da tanıdığımız oyuncu gelsin. Trigueros yetmiş yedi İspanya Villarreal. Göbek. Ekle diyorum. Bir kere de şu özel temsilciden açacağım arkadaşlar. Bu, bu niye böyle? Bilmiyorum arkadaşlar. Basalım hadi. G P ile ödeyelim. Hangi mevkiden geleceği belli değil sanıyorum ki. Biraz dönsün. Durdurdum. Yine hemen durdu be. <laughs> Silva sağ açık. Portekiz Monaco. Forvet orta saha, bir defans daha. Bir defans daha açmam lazım. Yani G P'lerimi böyle harcamam mantıklı mı? Daha, daha başka şeyler yapabiliyor muyum G P'lerimle? Bastık arkadaşlar. Ya iki tane siyah topu geçti, inanamıyorum ya.
Siyahi futbolcu. Djuru. İsviçre. <laughs> Stoper. Şimdi anlıyorum. Gerçekten şimdi anlıyorum. Bana Messi'nin çıkması çok büyük bir tesadüfmüş. İnanılmaz büyük bir tesadüfmüş Messi gibi bir oyuncunun düşmesi. Vay be. Neyse, Messi sonsuza kadar bizde. Bir Messi daha çıkacak hali yok. Ancak Ronaldo. Haydi Ronaldo için arkadaşlar. Durduruyorum, Ronaldo için yine siyah geçti. Ah bizim kara bahtımız. Kim? Luis Farina. Arjantin yetmiş beş. Son top. on binimiz kaldı. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Yani on bine belki bir şeyler satın alabilirim. Şurada MyClub mağazası var. MyClub mağazasından başka şeyler de alabilirim. Son topumu açmayacağım. Ek yetenek avcısı yuvaları. MyClub bilançosu. Bu neymiş? Hmm. Ödediğim paralar, çıkan oyuncular. Messi'yi gösterecek mi? Yenileme bileti Messi'yi göstermiyor. Tarih. Hepsini bugün yapmışım zaten bir Kasım'da. Evet. Arkadaşlar sizlerle beraber kadroyu kurup bir tane online maç yapalım. Haydi bakalım. Takım yönetimi diyoruz. Tamam, şimdi bu oyuncuyu kadro dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Bir tane defans alalım hemen. Stoper yetmiş beş, yetmiş altılık, yetmiş yedilik stoperimiz var, ekleyelim. Şu stoperi de çıkaralım. Yerine şöyle şurada yetmiş altılık stoperimiz var. Bu ne lan? Toplam oyuncu maliyetleri menajerin menajerlik becerileri tarafından belirlenen miktarı aşıyor. Bu takım ruhunda büyük bir düşüşe yol açabilir. Lütfen takımınızı yeniden düzenleyin. Toplam maliyet mi? Aa, menajerimizin durumu kötü arkadaşlar. Toplam maliyet iki yüz elli olması lazım. Bir çıkıp menajer bakalım kendimize. İğrenç bir menajerle oynuyoruz herhalde. Maliyete dikkat edeceğim şimdi. Menajer al. G P ile zaten alamıyorum. Maliyet nerede? Yönetim becerileri dört yüz. Evet. Bakın dört yüz. Ben dört yüzlük şu menajeri almak istiyorum arkadaşlar. Liderlik, uyum. Uyumluluk yetmiş beş. üç forvet. Kötü. üç defans kötü. dört, bir, dört, iki, bir, üç. Tamam, üç forvet oynayalım. Anasını satayım. Gelsin şu menajer. Bir de üç forvet deneyelim. Fransa, Paris. Al gitsin. Al gitsin arkadaşlar. MyClub parasıyla öde. Ödüyorum. Menajer aldınız. üç yüz elli G P. Takımdaki alt stratejilerden sorumlu olan yardımcı antrenörü çıkarmak istediğinizden emin misiniz? Evet. Şimdi kadroya tekrar girelim. Ya alışmak gerekiyor. elli MyClub parası verdi bana. Menajer kilidi açıldı. Tamam. elli lirası bedavaya geldi. Oo, maliyetimiz dört yüz oldu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi göbeğe bir tane oyuncu alalım. Şu yetmiş yedilik oyuncuyu çıkaralım. Göbeğe kimi alabilirim? Zaten yetmiş yedilik oyuncular var. Vatandaşlık, bunların hepsi İspanyol. Şunu alalım. Şunu da çıkaralım. Oraya da bir İspanyol alalım.
yetmiş sekiz göbek. Evet, bunu da aldık. Toplam maliyet. Kazım Kazım defans. Aa, bütün oyuncular değişmiş, bir saniye. Kazım'ı da değiştirip defansın ortasına da tekrardan bir oyuncu almam lazım. Stoper. Şu. Vallahi müthiş bir kadro oldu. Messi'yi de bu maçta dinlendirip Quaresma'yı alalım arkadaşlar. Pirlo'yu da yedeğe alalım. Belki oynatabiliriz. Şöyle bir bakalım. Kadromuz bayağı bir zenginleşti yalnız. Kadro tavsiyelerinizi de bekliyorum. Pirlo'yu şöyle şu adamla değiştirelim. Bu kim? Burada boş bir oyuncu var. Buraya da yedekleri alalım. altmış beşlik oyuncuyu çıkaralım buradan. Şu altmış beşliği şurada oynatsak altmış oldu. Ben bu arada takım içi uyuma falan hiç bakmıyorum nedense. Oyuncuların yüzdelerine hiç bakmadığımın farkındasınız değil mi? Tamam. Kadromuz böyle olsun. Bence böyle çok güzel bir kadro oldu. Kırmızılıklar var. Toplam maliyetimiz üç yüz yirmi dört oldu. Geri dönüyorum arkadaşlar. Bence böyle güzel bir kadro elde ettik. Klasman on ikideyiz artık. on iki, pardon, on ikinci klasmanda başladık. Daha sonra ben on bire çıktım. on maçımız var. Küme düşmemek için sadece bir puan almamız gerekiyor on maçta. Çıkmak için kaç puana ihtiyacımız var? Şimdi onu göreceğiz. Göremiyoruz. beş puan mı? Evet, beş puana ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve aratıyorum. Bakalım Kırmızı Kep takımı PES on altı My Club üçüncü bölümde ne yapacak? Fark yiyebilirim arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Aratıyoruz. Evet, rakibi buldu arkadaşlar. Leonix seksen iki diye bir takımla eşleştik. Derecesi dört yüz on iki. Bakalım ne yapacağız? Çok korkuyorum ya. Ya gerçekten çok korkuyorum. Ne yapacağız? Forma, forma ayarlayabiliriz. Tamam, böyle oynuyoruz. Biz beyaz formayla oynuyoruz. Başlama vuruşu diyelim ve başlayalım. Haydi başarılar çocuklar. G P My Club içinde oyun içi para birimi olarak geçer ve oyuncu transfer almada kullanılabilir. Juventus'un sahasında Juventus Kırmızı Kep karşılaşmasına hoş geldiniz.
So hello to all of you, wherever you may be, from the Juventus Stadium in the Alpine city of Turin.
Çok korkuyorum arkadaşlar, çok korkuyorum.
Drury, and here with me in the commentary box, my report, is Jim Beglin.
Haydi şans bizden yana olsun.
Jim, it's a privilege to be here.
Bir FIFA bir PES. Bakalım nasıl üstesinden geleceğiz.
It really is.
Defans sistemi beni sıkıntıya sokacak. Topu aldık. Haydi bakalım. Oyuncuları da hiç tanıma, tanımıyorum. Aman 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 aman. Offside.
Well, they can break here. Mitroglou, oh, he's broken through.
Güzel. Güzel güzel. Hoca bir şey yapmadım.
It's in right position in the opening minutes.
Frikikleri de hiç bilmiyoruz. Gol mü değil mi?
He's got two options here. He either goes for goal or he opts for the little dink into the penalty box.
Çok güzel. Haydi bakalım. Topu kaptık.
That's good progress he's made on the ball.
Pası da verdik. Yürü oğlum.
Now it's Neymar.
Haydi Neymar. Neymar gole gidiyoruz sanki.
That's in forward space.
Neymar bir çalım daha.
Neymar.
Neymar içeride boş oyuncular var. Pası verdik. Ah nereye?
Oh, well defended. That had to be defence dealt with that really well.
Olamaz arkadaşlar. Bravo be. Burdisso. Kırmızı kart. Hoca kırmızı kart bekliyorum.
Charges in. It's an untidy challenge.
Ver erkenden sarıyı kırmızıyı.
Free kick given.
Sakatladı oyuncumuzu.
It's not taken him long.
Where to from here?
İbrahimovic vurdurmayın.
Ibrahimovic!
Korner mi?
Oh,
For themselves.
Bakın arkadaşlar, Van der Vaart'a bakın.
So quickly and, and very nearly made them pay.
Gördünüz mü? Çok güzel be. Haydi, bunlar bana yetişemezler ki böyle o zaman. Yürü koş. Kondisyonları yok adamların. Koş koş koş.
Down the left now.
Vallahi ben ömür boyu koşarım böyle.
Now it's Neymar. Can he find a finish now?
İşte bu kadar. Golü attık. bir sıfır öndeyiz Juventus karşısında. Quaresma.
Finish in the end, what do you think?
Akıllı oynamak gerekiyor arkadaşlar. Yani adamın kondisyonu yok. Peşimden ne, ne kadar koşabilir ki?
Worked on the understanding is, is pretty exceptional between them, and it was beautifully.
Yardıracağım gideceğim tabii ki. Ver şu topu, ver. Ver. Klasman on bir zaferi geliyor. Erken konuşmayalım da.
Deadlock broken. It's one nil.
Look, we know they're in control here, but they can't let their concentration drop, not one bit.
Acaba oyun bilmeyen birine mi denk geldim? De benden benden daha kötüsü olamaz arkadaşlar oyun bilmeme konusunda.
That's not going to make it. It's a loose ball.
Hayır.
Out to the flank.
Bende.
Very nearly half an hour gone here.
Çok güzel. Hoca faul.
So, the only goal give them a one nil lead.
Yürü. Yürü Makay. Bir kere daha attık topu.
Looks to slip
Neymar gidiyor. Neymar çalımı attı. Neymar içeride boşluk var. Güzel yere bir pasta. Ah.
ball through.
Ah arkadaşlar, ah, ikiyi kaçırdık.
Is that he should have come up with something
Ya benim bunları harcamam lazım arkadaşlar.
Yeah, it looked like there that he was asking just a little too much of himself.
Haydi Neymar. Neymar gole gidiyor.
Threatened the ball when he was out.
Neymar bir pas daha.
A bit over ambitious.
İşte bu kadar. İkiyi bulduk. Spiker çok geç bağırıyor yalnız.
Appearing out of sight.
Çok şık bir pas verdi yalnız. Neymar'ın pasını gördünüz mü?
Such an open invitation, he was always going to shoot.
Bunda da rakip oyundan çıkıyor mu acaba?
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers.
Biraz sinir etmeye çalışalım. Paslaşalım arkadaşlar.
That's honed on the training ground and not when it comes off on match day.
Ne olursa olsun, PES de olsa, FIFA'da olsa futbol paslaşarak oynanılır arkadaşlar.
That second goal has given them so much more command now, and they should be able to take
Boşluk var. İnanılmaz boşluk var ve ben orayı gördüm. Quaresma, Ricardo Quaresma, Ricardo Quaresma.
the lead or close it out.
Ah.
Surely they'll manage one or the other.
Lan boş kale.
The truth is, I'm not really sure what happened.
If you came to groove, there's no reason to prove.
<laughs> Ya gece saat on iki, ben yenilirim diye girdim PES'e.
One is got a goal, no way you...
Bağırmalık bir sürü pozisyon yaşıyorum şu anda. Ben nasıl bağıracağım bu maça?
I don't want to take anything away
Komşular aşağı iner. üç sıfır.
into
Ulan PES gibi bir oyunda üç sıfır öndeyim, inanamıyorum. Ah ya ah. Hata benim.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Yemeyelim ya. Ya yemeyelim ya. Çok basit bir gol yedim gerçekten.
Ibrahimovic!
Dakika kırk beş.
Back within touch.
Rakip gaza geldi yalnız. Şöyle paslaşmaya devam edelim.
So,
They hardly have time to even react.
Çok güzelsin oğlum. Haydi çocuklar.
There's only one word to describe that: clinical.
Bir ver kaç.
Bir kere daha. Koş. Çok güzel.
Just
Ricardo Quaresma, bu sefer şut deneyeceğim. Ricardo Quaresma. İlk yarı bitti. Juventus bir, Kırmızı Kep üç.
That's it for the first half.
İşte ilk yarının istatistiği görüntüde. Hangi oyunu oynarsak arkadaşlar topla oynama üstünlüğü hep bizim. Burada da yüzde altmışa yüzde kırk. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Devamı gelsin gollerin.
And we're off again.
Hadi gördüğümüz yere oynarsak farkı açabiliriz.
Exactly where they wanted him there. They didn't give the space or, or the room to turn.
Golü yersem çok kötü olur. Arkadaşlar golü yersem tehlike çanları çalmaya başlar yalnız.
I think if they can keep it facing the other way, the threat becomes much.
Hadi.
Iborra.
Sakin bir şekilde, çok güzel. Gitti.
Giroud.
Haydi Quaresma.
Quaresma.
Ricardo Quaresma gidiyor. Gole gidiyor Ricardo Quaresma. Bir çalım denemesi daha.
Quaresma. A chance!
Penaltı bekliyoruz. Pası verdik. Golü. Lan at artık.
Thrust towards the front line.
Al bunu o zaman.
Now the ball's come. Iborra.
Ekstra tuşları bilmiyorum işte.
Giroud.
Çalım nasıl yapılır?
Here it comes.
Onların çoğunu bilmiyorum. Ricardo Quaresma.
Quaresma.
Haydi oğlum. Ricardo Quaresma. Çalım nasıl atılıyor bu oyunda ya?
And the through ball is intercepted.
Al sana gol.
It's come loose.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Ya.
And it's Giroud. Ibrahimovic.
Topu kaptık.
Ball's loose. Who's getting there?
Yine kaptık. Çok güzel oynadık be.
Iborra. Oh, it's opened up nicely for him.
Bu sefer gol gelsin. Arkadaşlar dünyayı kaçırdım.
Trying to get there.
Ya dünyayı kaçırdım ya.
Goal kick.
O golü gecikmeden dolayı atamadım. Bastım da işte adam kontrol etti maalesef. Boşluk var ama bir türlü atamıyorum pası istediğim yere.
Tries a through ball.
Belki de gecikme var.
Now it's Neymar.
Bir plase deneyelim.
Neymar! Well, he would surely have scored.
Çok enteresan.
Can he score?
Ah, golü de yiyorduk.
The support won't enjoy that.
Çok enteresan bir oyun.
Well, you can't fault the effort they're putting into it.
Arkadaşlar bu oyuna ciddi anlamda alışmak gerek.
You know, without an end product, though, it just piles up the frustration.
Aynen alışmak gerek. Yani bu adamlarla ben tek pas, seri bir şekilde tek pas yapamıyorum.
Quaresma now on a hat-trick.
İlla topu kontrol ediyorlar.
Mitroglou. Mitroglou. He's off on a marauding run.
Yedik.
Chance. He scores!
Well, none of us were entirely sure how that was going to end up.
Maalesef yedik. Pas yapamaz oldum ya. İstediğim yerlere pas yapamaz oldum.
Delighted to see such a, a happy ending after such a splendid, brilliant run.
Tek top oynamak istiyorum, adamlar kontrol ediyorlar illa.
I mean, he really did feel that defence.
Lütfen bu maç berabere biterse inanılmaz üzülürüm.
What he was going to do next.
We have got ourselves a game here.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
Gördüğüm yerlere oynamak istiyorum ama yapamıyorum.
Haydi bakalım.
Plays it long.
Haydi, çok güzel bir top sanırım. Neymar.
Wide.
Kes ortanı Neymar. Kes oğlum.
Neymar fires it in low.
Ah. At. Plase.
The shot's on!
Ya bu plaselerde kaleci alıştırmalık ya. Bitti maç, bitti. Bitti maç, bitti.
Janmaat tries the route one option.
Lan.
Now it's Ibrahimovic.
Allah kahretsin.
He's caught him there, it's a free kick.
Arkadaşlar son saniyeler. İkinci sarı kartı olabilir.
Pass there, the referee really needs to get a grip again.
Oo, birbirlerine girmeye başladılar. Yalnız doksan artı bir dedi, doksan artı iki, iki bitmek üzere. Yok, doksan artı ikiye yeni girdik. Lütfen çocuklar sıkın dişinizi. Hadi son, son saniyeler. Topu uzaklaştırırsam bitecek. Bitti. Bitti. İşte bu kadar, kazandık.
And blows his whistle. Well, whatever the shortcomings on either
Zor oldu. Aslında ben ikinci yarıda altıya yediye giderim diye düşünüyordum da rakip toparlandı.
Jim, how do you say?
Ben de çok fazla pas hatası yaptım.
They've achieved this away from which from the players deserve today.
Ama toplamda yüzde yetmiş altı pas, isabetli pasım var. Fena değilmiş. Maçın oyuncusu Ricardo Quaresma. Tebrikler Kırmızı Kep. İleri diyorum ve arkadaşlar size veda ediyorum. PES on altı videoların devamını gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu her zamanki gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyorum. İşte yüzdeleri artan oyuncularımız. Gördüğünüz gibi Quaresma level dokuz olmuş, yükselmiş, yetmiş beş overall'ımız var. Devam ediyoruz. Bakalım bize bir tane şey verecek. O yediden dokuza çıkmış. Bayağı bir artış göstermiş. Tamam. Sanırım bize bir tane özel temsilci verecek. Galibiyetle başladık. Süper oldu. Artık ligde kalmaya garantiledik. Maç ödülleri de ekranda. üç bin G P alıyorum. üç bin dokuz yüz yetenek avcısında hücum bölgesi geniş oyuncularında uzman adlı bir tane sözleşmemiz var. Onu da hep beraber açalım. Sözleşme yetenek avcısı. Bakalım buradan kim çıkacak? Hücum bölgesi geniş. Görüşme isteği diyorum ve topu döndürmeye başlıyoruz. Bölümün sonunda güzel bir top çıksın. Haydi siyah top. Haydi siyah top. Siyah topu geçtik. Sarı da olabilir. Sarı geldi valla. <laughs> Bedavadan bir sarı top. Bakalım kim gelmiş. Seçinnikov arkadaşlar, sol bek altmış altı Seçinnikov. Sarı top. Bu sarı top değil mi yoksa? Sarı top mu? Bilmiyorum ki. altmış altılık bir oyuncu aldık. MyClub üyeleri için ekle diyorum. Bir tane on binim var. Onu açsam mı açmasam mı? Harcamak istemiyorum arkadaşlar. Zor zamanlarda lazım olabilir. Ama lütfen tavsiyelerinizi, yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi de unutmayın. Devamı için Kırmızı Kep'e abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. PES videolarımız böyle ara ara gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.
Ozan Tufan'dan sağ tarafa Volkan Şen. Ortada Oğuzhan Özyakup tek topu oynadı. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Hakan Çalhanoğlu. Müthiş bir golle başlıyoruz. bir sıfır öndeyiz. Henüz dakika iki. Müthiş bir şut. Aslında bir ara pası düşünebilirdim ama Hakan düzeltti, vurdu. Yok böyle bir gol.
Come on. If we can reach the gate, we can get through this fence and back to the house.
Evet, yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Traktörü siper olarak kullan, kapıya ulaş. Bu nasıl bir iş ya? Anlaşmamız vardı deyip duruyor ya adam.